Babacım babacım kalk babacım kalk kalk kalk.
Aşkım kalk aşkım kalk.
Ne oluyor ya? Neden kaldırdınız beni aşkım? Zaten şeyde uyuyoruz. Garajda uyuyoruz.
Bir tanem kapı çalıyor.
Aşkım bizim evimiz yok ki şu anda. Evimiz tadilatta.
Babacım ya garajın kapısı çalıyor. Kapı açıldı bak.
Aa, kapı açıldı. Kim geldi ya?
Çık dışarı polis.
Allah polis gelmiş. Bir dakika ne yaptınız yine?
Vallahi bir şey yapmadık babacım.
Harbiden bir tanem biz şey yapmadık.
Durun o zaman, durun durun geliyorum ben. Efendim polis bey ne oldu ne oldu?
Merhaba Sakar. Sakar bebek sen misin?
Evet evet ismimi nereden biliyorsunuz?
Ya biz e, diğer şehirden geliyoruz. Bayraktar'ın şehrinden.
Ha tamamdır polis bey, ne oldu bayraklara falan bir şey mi oldu?
Hayır hayır, Bayraktar'a bir şey olmadı. Sizin şehrinizde mafyalar var. Bu mafyalar çok kötü insanlar. Ve bunları biz öldüremiyoruz. Senin yardımına ihtiyacımız var.
Tamamdır polis bey, peki ben ne yapabilirim?
Bizlerle gelip onu öldürmen lazım. Biz öldüremiyoruz. Dört tane yaralımız var. Beş tane ölümümüz var. Yardım etmen lazım Sakar.
Tamamdır polis bey, yardım edeceğim. Peki bu mafyaların yeri neredeydi?
Bilmiyorum ben de. Acilen yerlerini bulup öldürmen lazım ve içerideki ne varsa onları bize getirmen lazım.
Tamamdır polis bey, bunları getirdikten sonra bir ödülüm olacak mı peki?
Tabii ki de ödülün olacak. Senin bir ödülün toplam bin iki yüz T L alacaksın.
Çok iyi para, çok iyi para. Tamamdır polis bey, bunları ben halledeceğim. Teşekkürler, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Hadi gidiyorum ben Sakar bebek.
Arkadaşlar polis gitti. Ama bana polis ne dedi ya?
Aşkım ben duydum ne dediklerini.
Ne dedi bir tanem?
Aşkım galiba köyümüze mafyalar gelmiş ya. Bu mafyaların işini bitirmemiz lazım. Yoksa evimizi tadilat edemezler köy korkudan.
Doğru söylüyorsun bir tanem. Ama ben ne yapabilirim ki? Yani benim silahım bir tane var sadece. Onun mermisi de az var.
Babacım ben garaja koymuştum.
Koydun mu?
He babacım ben satın alıp koydum.
Hey Allah sana. Vallahi seni çok seviyorum oğlum. Vallahi sana oyuncak alacağım.
Yuppi.
Tabii oğlum tabii, bekle beni burada. Nerede oğlum, gel bakalım beni takip et. Şöyle arkadaşlar garajımızı açalım. Gel bakalım oğlum nerede?
Geldim baba geldim.
Oğlum nerede? Dur ya arkadaşlar yine açıldı kapıyı.
Buradayım buradayım baba buradayım.
Heh tamam oğlum gel bakalım benim böyle. Heh, hangisinde oğlum?
Babacım bak şurada bir sandık var görüyor musun?
Hangi sandık? Önümdeki sandık mı?
Hayır hayır arkamdaki.
Aa tamam oğlum burada. Bakalım bir arkadaşlar. Hop. Aha bu silahtan bahsediyorsun oğlum. Oha. A K kırk yediyi nereden buldun oğlum sen?
Babacım ben bunu şeyden aldım. Bir mafya dövmüştüm oradan aldım.
Ha doğru arkadaşlar. Biz oğlumuzla beraber çok güzel bir şeye girmiştik. Mağaraya girmiştik. Oradan görmüş olabilir. Hadi gidelim de bizim şehrimizi kurtaralım. Gelin takip edin beni.
Geliyoruz bir tanem.
Geliyoruz babacım.
Tamamdır gelin bakalım. Oğlum annenin omzundan çekeyim ya.
Hayır babacım inmeyeceğim annemin omzundan, korkuyorum ben.
Tamam aşkım inmesin ya, boş ver.
Of aşkım tamam ya. Arkadaşlar şunların tiplere bakın ya. Vallahi ben savaşa gidiyorum. Bunlar arkadaşlar şeye Gidiyor.
Anne Sakar yardıma gerek var mı?
Yok vallahi Mahmut, teşekkür ederim. Ben kurtarırım şehrimizi. Arkadaşlar hemen gidelim bakalım, bizim şehrimizi acilen kurtarmam lazım. Yer neredeymiş öğrenmem lazım. Şöyle mafyaları bulalım bakalım. Aha orada bir yer var arkadaşlar. Galiba orası. Gidelim bakalım şöyle. Gelin lan buraya.
Babacım kokuyor.
Korkma oğlum korkma. Annenin omzundasın zaten. Niye korkuyorsun?
Harbiden aşkım omzum artık in ya artık.
Hadi oğlum in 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 in.
Tamam babacım al kucağına beni.
Hadi oğlum gel bakalım böyle hop. Tamamdır oğlum in bakalım.
Of babacım ya. Vallahi uğraşılmıyor seninle ha.
Neyse oğlum gel takip et beni. Ah buradalar buradalar buradalar. Aman yarabbim bu mafyalar ne yapıyor burada ya?
Gençler, etrafı kontrol etmeyi unutmayın. Adamlar olabilir. Buraya kimseyi girdirmememiz lazım.
Ah, aşkım duydunuz mu?
Evet bir tanem duyduk duyduk.
Babacım ben de duydum.
Tamamdır oğlum. Siz burada bekleyin. Ben şimdi onun işlerini bitireceğim, tamam mı?
Tamam bir tanem çok dikkatli ol ama bak ellerinde silahlar var.
Tamam aşkım, dikkatli olacağım. Hey mafyalar, ne yapıyorsunuz siz bakalım burada?
Hey, yaklaşma yoksa vururuz.
Hadi bakalım kim vuruyorsunuz lan siz? Hayırdır oğlum siz? Geberin lan. Hepinizi vururum oğlum sizi. Allah silah sıkıyor arkadaşlar bana. Gelin lan buraya, gelin lan buraya. Siz kimsiniz lan?
Saldırın.
<laughs> Siz kime saldırıyorsunuz? Arkadaşlar mermim bitti, bir dakika. Koşmam lazım. Kaç şöyle kaç kaç kaç. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi devam edebiliriz. Mermimizi de doldurduk. Gelin lan buraya şimdi. Şimdi indirelim arkadaşlar şöyle bir. Bu iki. Bu üç arkadaşlar. Bu da dört. Tamamdır. Gelin lan buraya.
Saldırın.
Allah çok vuruyorlar arkadaşlar. Sen de geber lan, sen de geber, sen de geber. Allah sana. Allah sana. Sen, sen de geber lan, sen de geber.
Hayır.
Allah ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Arkadaşlar ölmemem lazım bir dakika. Tamamdır. İndirdim mi? Az, az, az canım kaldı arkadaşlar. Ölmemem lazım ya. Hayır ya. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle sen geber bakalım. Arkadaşlar tamamdır. Bunların da işini bitirdim. Son bir tane kaldı. Sen de geber lan, sen de geber. Tamamdır arkadaşlar. Bunun da işini bitirdim. Bütün mafyaların işini bitirdim. Buna korkan önüne gideniymiş. Siz kimsiniz lan bizi öldüreceksiniz? Siz kimsiniz lan bize şehirde saldırıyorsunuz? Geberin lan.
Hayır, ölmeyeceğiz.
He, ölmeyeceksiniz ha. Ölmeyeceksiniz lan. Geberin lan artık. Geberin lan. Siz kimsiniz oğlum? <laughs> Burada sakar bebek var. Tamamdır arkadaşlar. Onların işini bitirdim. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar hemen buraya gideceğim. Ama ilk önce ailemi almam lazım. Ailem orada kaldı arkadaşlar. Bu arada siz de videomuza like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sakar bebek ailesi. Hadi bakalım. Hadi gelin ailem, gidiyoruz buradan.
Tamamdır babacım geliyoruz.
Aynen bir tanem geliyoruz arkandayız.
Hadi gelin gelin gelin.
Anne Sakar bütün hepsini içine bitirdin, helal olsun lan sana.
Tabii bitireceğiz ama bu tabii bitireceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi hızlıca bunun içine girelim. Bakar mısınız ya, etrafta kanlar var zaten. Hemen girelim şöyle. Kimse var mı? Kimse var mı?
Yavrum.
Efendim Mahmut abi ne oldu? Sizin ne işiniz var burada?
Bizi burada hapsettiler. Burada çalıştırıyorlardı bizi. Ne oldu mafyalara? Nasıl geldiniz buraya?
Öldürdük onları Mahmut abi, öldürdük öldürdük. Sıkıntı yok artık, buradan kurtuldunuz.
Tamamdır o zaman. Hadi bakalım içeri girin de içeride değişik değişik şeyler var.
Tamamdır Mahmut abi, giriyoruz. Gelin ailem.
Geliyoruz babacım.
Geliyoruz bir tanem.
Tamamdır arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Aa, bu ne la böyle? Bunda ne var? Allah. Arkadaşlar canım gidiyor mu? Aa, aa, canım gidiyor. Bu ne lan böyle? Aşkım oradan uzaklaşın.
Bir tanem biz burada bekleyelim oğluşumla.
Tamamdır babacığım, biz bekliyoruz burada.
Hadi bakalım bekleyin burada bekleyin. Annenin ya yanından ayrılmak yok tamam mı oğlum?
Tamamdır babacığım, annemi yayına ayrılmayacağım.
Ha, tamam oğlum aferin sana. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi bununla geçmeye çalışacağız. Of geçmiyor ki. O zaman taşıyacağız. Aa, ne kadar ağırmış bu ya. Bunu ben ne yapacağım? Aa, ayaklarımda tiken batma olması lazım. Dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Şöyle hop. Aa, aa, aa. Tamamdır buradan da geçtim. Oh, bırakabilirim artık. Bırak bırak bırak. Tamamdır bıraktım arkadaşlar. Şimdi bakalım buraya. Buraya yürüyen merdivenler var. Ama lazerler de var. Buradan nasıl geçeceğim ben? Şöyle arkadaşlar yandan yandan geçip de bari ölmeyeyim. Şöyle tamamdır. Allah ortaya geçmem lazım. Ortaya geç ortaya geç. Tamamdır. Az kalsın arkadaşlar geberiyordum. Buraya bakalım bir arkadaşlar. Arkadaşlar eldiven kayboldu ya. Nereye gitti bu? Ha buradaymış tamamdır. Aa oradaki kapıya nasıl gideceğim ki ben? Aşağı arkadaşlar lav dolu. Bu lava atlarsam ölebilirim arkadaşlar ya. Of ya. Aa elimdeki eldiven ne işe yarıyor benim? Dur bakayım. Aa tamamdır buldum arkadaşlar. Bu elimdeki bloklarla karşıma arkadaşlar böyle köprü çekebilirim. Tamamdır. Çok iyi plan arkadaşlar. Hemen şu odunları kullanarak hemen kendime küçük bir köprü çekeyim arkadaşlar. Ve karşıya geçeyim. Çok iyi plan. Tamamdır geçtik arkadaşlar. Böyle aralarına bakayım. Aha buraya bir tane boşluk var. Şunu da alayım. Buraya arkadaşlar şöyle koyayım. Tamamdır. Başka bloğumuz var mı? Aha burada da bloğumuz var. Hemen bunu arkadaşlar şuraya koyalım. Tamamdır. Artık bunu atabilirim arkadaşlar. Buna ihtiyacım yok. Görüşürüz eldiven. Tamamdır arkadaşlar. Gelelim bakalım. Aha burada lazerler var. Burada ne var? Oo tamamdır arkadaşlar. Galiba hazineyi buldum. Hemen şu hazineyi alalım arkadaşlar. Böyle kılıçlarımızı da alalım. Oo paracıklara bak. Paracıklar zengin oldum artık. Tamamdır. Arkadaşlar mafyaları öldürmem iyi oldu. Demek ki mafyalar arkadaşlar bunları saklıyor. Hızlıca geçelim arkadaşlar. Hop tamamdır. Bunları arkadaşlar almama gerek yok artık. Şöyle hop. Allah Allah Allah. Bu kenardan geçtikçe arkadaşlar ayaklarıma batıyor ya.
Bir tanem iyi misin?
İyiyim aşkım iyiyim iyiyim. Sadece zengin olduk.
Nasıl bir aşkım ya zengin olduk?
Anası babacığım, para ver o zaman.
Para vereceğim vereceğim oğlum. Ama yiyeceği vereceğim. Sana vermeyeceğim.
Of babacığım ya, bari internet kafe paramı ver.
Tamam oğlum vereceğim onu.
Aşkım hadi sol tarafı da gir.
Tamam bir tane. Bu sefer siz de geliyorsunuz ama beni yalnız bırakmayın.
Tamam aşkım biz de gelelim.
Tamam babacığım, biz de geliyoruz.
Biz de geliyoruz.
Tamamdır Mahmut abi siz de gelin. Hadi bakalım gelelim arkadaşlar. Burada da lazerler var. Bu lazerler ölmek istemiyorum ben. Şöyle aşkım durun durun
Tamam bir tanem, durduk.
Aynen babacığım, durduk.
Aşkım siz burada kalın. Burada lazerler var. Tehlikeli olabilir sizler için. Sizi tehlikeye atamam.
Tamam bir tanem, burada bekliyoruz biz.
Aynen babacığım, bekliyoruz.
Tamamdır oğlum. Şöyle gidelim bakalım. Burada ne yazıyor? Görünmez bloklar var. Eee. Ama boşluk var. Hani görünmez blok? Aa, görünmez blok. Aşkım bak havada duruyorum.
Aa aşkım nasıl sürüyorsun öyle?
Babacığım sen ilaçmışsın, iğne yaparak geçiyorsun.
Hayır oğlum bak görünmez blok var altımda.
Anneciğim o ne?
Oğlum görünmez blok yani görülmüyor, biz göremiyoruz.
He, anladın mı oğlum? Ha burada ne varmış? Aa burada kılıç var arkadaşlar, tamamdır. Kılıça ihtiyacımız yok. Biz kılıç zaten bulduk arkadaşlar yani. Ee, mermimizi biterse işte kılıcımızı kullanırız. Hemen şöyle arkadaşlar geçelim bakalım şu görünmez bloktan. Burada görünmez blok var mı? Hayır, burada görünmez blok yok. Buradan geçelim o zaman. Buradan da geçelim şöyle hop tamamdır. Burada var mı? Evet burada da var. Böyle tamamdır. Hop tamamdır arkadaşlar, geçtim buralarda. Şöyle geçelim bakalım. Oğlum burada kaç tane kapı var böyle ya? Arkadaşlar ben yolumu nasıl bulacağım? Bir dakika ya. Şöyle arkadaşlar kapılar deney deney yolumuzu bulacağız. Aa burada birisi var. Buradan adam seni öldürdüm arkadaşlar. Tamamdır. Aa adamın şalter düştü. Ne yapacağım ben bu şalteri ya? Şöyle gidelim bakalım. Burada ne yazıyor? Geri dön, yanlış yoldasın. Ödül burada değil. <laughs> Aa, ben ödülü buldum zaten. Ben neden bekliyorum ki? Burada bir şey yok. Of arkadaşlar ya. Ben eve geri dönüyorum. Bizi kandırdılar. Neyse neyse. Artık eve dönelim arkadaşlar. Burada fazla zamanımız kalmadı. Yani yapacağımız bir şey yok artık. Hemen arkadaşlar şöyle dönelim. Aa burada da görünmez bloklar vardı. Nerede? Ha burada burada tamam. Ben geçelim. Çok korkuyorum arkadaşlar. Aşağısı bildiğiniz sonsuzluk. Sonsuzluğa düşersem arkadaşlar benim var ya ağzımı burnumu kırarlar.
Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım, hoş bulduk. Aşkım burada hiçbir şey bulamadım. Burası bildiğiniz tuzakmış.
Ha tamam bir tanem, hadi eve gidelim o zaman.
Tamam aşkım hadi eve gidelim. Takip edin beni. Oğlum sana da para vereceğim. Sen de internet kafeye gidersin.
Tamamdır babacığım. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil oğlum. Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla arkadaşlar böyle gizli geçit videoları istiyorsanız kesinlikle videomuzu like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sakar Bebek ailesi. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.